Bizler sıkılmayı, stresi konfor alanı çokluğundan ürettik. Görüştüğüm öğrencilere soruyorum. Arkadaşım, Haziran ayından sonra sınav sonuçlarını eline aldıktan sonra kendini nerede görüyorsun? Hangi hayalini, hangi hedefin hayalini yaşarken buluyorsun diye sorduğumda cevap şu. Şuradan bir kurtulayım hocam. Yani şuradan diye kastettiği yer ailesi, kendi evi, şehri. Yani o kadar sıkılmış ki vallahi diyor hocam şuradan bir kurtulayım benim için yeterli. Sence arkadaşım bir baba şu kışın soğuğunda araba tamir etmekten ya da bir anne bugün ne pişirsem sorusunun cevabını düşünmekten sıkılmamış mıdır? Şurada bir durup düşünelim, değil mi? Aslında hissettiklerin çok normal. Sınav dışında çok şey fazlasıyla ilgimizi çekiyor. Sen şu an hem azalan sürenin stresini çekiyorsun, konuların eksiklerinin stresini çekiyorsun gibi gibi birden çok fazla stres e, yaratacak sana sorunlarla iç içesin belki ama arkadaşım bazen teknik bilgiler dışında inanç ve motivasyona ihtiyaç duyarız. Yani bizler net hesabı yapmaktan, sonuçları düşünmekten vazgeçmeliyiz aslında. Böyle yaptığımız zamanlarda e, asıl mücadelemizi unutuyoruz. Yani sonuç odaklı düşünmüş oluyoruz ve süreç kısmını, yani o mücadelemizi unutmuş oluyoruz arkadaşlar. Ki bazen şöyle durumlar da olabilir. Bazı durumlar sizin canınızı sıkabilir. Bazı kişiler de olabilir bu. Bu durumlarda yapmamız gereken içimize, özümüze dönmek. Yani içimize kendimizi ispatlamak. İçimize kendimizi ispatladığımız zaman zaten ailen ya da çevren bunun dışında kalmış oluyor arkadaşım. Çünkü onlar senin şu an bu mücadeleni görüyorlar. Hatta bazıları göremiyor. Ve izledikleri bir fragman var sadece. Bu fragman dışında onlara asıl filmi senin izletmen gerekiyor. Arkadaşlar çoğu sosyal hesap, oradaki yaşam fotoğrafları da sahte. Bizler kendimizi sahte bir hayatla motive edemeyiz. Yani bizim bir şekilde hayatın içine, hayatın gerçeğine, özellikle kendi içimize inmek e, durumundayız. Annen ya da bir başkası seni anlamıyor diye onlara da kızma. Bu aylar bizim yükseliş ayımız arkadaşım. Bu video sana bir dürtü olsun, bir güç olsun inşallah. Bugün harekete geçmezsen eğer unutma, kimse sana tepsiyle getirip de mutlu bir yarın sunmayacak arkadaşım. Selametle.